Ben ne kadarlık yorumcusam hakem o kadar hakem. Futbolcu ne kadar futbolcuysa, yönetici ne kadar yöneticilik becerisine sahipse, tribündeki ne kadar iyi taraftarsa hakem de o kadar iyi hakem. Tribündeki ne kadar dürüst namusluysa, yönetimdeki ne kadar dürüst namusluysa, sahadaki ne kadar dürüst namusluysa veya tersi ise hakem o kadar dürüst namuslu. Toplumun ortalaması. Bileşik kaplar durumu bu. Daha ötesi değil. Hepimizin, yani seksen beş milyonluk ülkemizin yansıması bu. Bundan şikayet etmenin de manası yok. Bundan şikayet etmek kendimizden şikayet etmek olacak. Hakem topuna girmedim biliyorsunuz. Neden girmiyorum? Çünkü baştan şunu teslim ettim. Böyle bana teklif yaptığında. Benle reyting yapamazsınız. Ben şu hakem tetikçidir, bu hakem falancadır. Şu, ya hakemleri tanımıyorum. Bugün işte yukarıda sordum bu adam kimdi diye.